Mobil ödeme sistemi gerçekleştirilirken üye tahsilatı yapılacağı zaman üyenin kartı ekranda görülen telefonun manyetik alanına yaklaştırıldığı andan itibaren üye bilgileri saniyesinde ekrana gelmektedir. Ekranda üyenin adı soyadı, T C kimlik numarası ve adına tanımlı olan kredi türleri toplam bakiyeleriyle birlikte yansımaktadır. Personel tahsilat işlemi gerçekleştirebilmesi için ekranda bulunan kredi tahsil et butonuna tıkladığında üyenin adına kayıtlı bütün kredi türleri ekranda gözükmektedir. Buradan hangi kredi türünü tahsil etmek istiyorsa üzerine tıkladığında tahsilat tutarı, yani o haftanın tahsilat miktarı anında ekranda gözükmektedir. Tahsil et butonu ile birlikte üyenin tahsilatı anında yapılmış olmaktadır. Personel aynı zamanda isterse bu tutarı manuel olarak da girebilmektedir. Yani üyenin otuz T L ödemesi gerekirken yirmi beş T L ödemek istiyorsa yirmi beş T L tahsilat alanına girip tahsil et butonuna tıklandığında saniyesinde tahsilat işlemi gerçekleştirilmektedir. Tahsilat işlemi yapılan üye mevcut Damla Bank arayüzünden aynı zamanda hesap bilgilerine girildiği anda sisteme saniyesinde yansımaktadır.